Evet.
Evde mi? İşte mi? Onu söyle.
Abla değil, o güzel gözlerini görelim. Gözlük takma. Bakın.
Ben sorsana bir Ayşegül bu arada orada.
Çıkarttım gözlüklerimi.
Onu sordum. Ben
Şu güzel gözlere bakın. Şuna bir bakın diyorum.
bir tanesine sordum onu.
Bakın. Kapatıyorum, açıyorum.
Ne bileyim oğlum.
Bu kirpikler bana ait diyorum.
Kapatma sana da gör. Tamam lan.
Efekt yok hayatım.
Tamam.
Bu kirpikler
Oo.
ipek kirpik.
Biji.
Lan ne?
Bak atarsan Hatta.
Bir İrada gelle.
Ha? Amına koydum. Bu nerede? Neredesin sen?
Evet. Şöyle bak, size göster o şu.
He?
Havuzu göstereyim şöyle.
Ne?
Oturduğun yerde bile söyler.
Hiç güzel değilsin ha maymun.
Gümbür gümbür bak.
Ramazan son yazmışlar lan bana.
Çok yakında karaoke mikrofonumuzla Antalya sokaklarını şenlendireceğiz efendim.
Ramazan son yazdı.
Takipte kalın diyorum.
Sen de bir şey söyleyeyim mi? Bu işin sonunda Ramo'yla beraber olacağım olmayacağım.